Evet, kontaktör elektromanyetik bir anahtardır. Elektromanyetik bir anahtar ne demek? Bunun içinde bobinin olması demek. A bir ve A ikiye faz vererek bizim bobini çektirmemiz demek. Elektromanyetik olması. Yani sigortada bir anahtar, butonda bir anahtar. Başka işte komütatör anahtar, adi anahtar, bunlar da bir anahtar. Biz neden bunları kullanmıyoruz da kontaktör kullanıyoruz diye aklınıza gelirse kontaktörün uzaktan kontrol edilebilir olması. Yani elektromanyetik demek uzaktan kontrol edilebilir olması demek. Yani bu elektromanyetik bir anahtar. <clears throat> Sigorta mekanik bir anahtar. Yani mekanik ne demek? Elinizle açıp kapatıyorsunuz. Bunu eliniz olmadan uzaktan açıp kapayabilirsiniz. Röle bağlayabilirsiniz. Örneğin komütatör anahtar, adi anahtar, bunlar da bir anahtar. Ama yüksek akım taşıyamazlar. Sadece lamba çalıştırırlar ve mekanik anahtarlar. Onlara sigortaya bir röle bağlayamazsınız. Motor koruma rölesi, sıvı seviye rölesi, yani fark flatör vesaire bunları e, zaman saati falan bağlayamazsınız. Ama buna zaman saati bağlayabilirsiniz. Zaman rölesi bağlayabilirsiniz. <clears throat> Elektromanyetik olmasının sebebi e, avantajı bunlar. Yardımcı röle bağlayabilirsiniz. Yani meka- e, A bir ve A ikiye faz nötr vererek <clears throat> bobin bacaklarını zaman rölesi veya motor koruma rölesi ile kontrol edebilirsiniz. Elektromanyetik olduğu için, ama bu mekanik olsaydı bunları yapamazsınız. Yani bir e, sigortada dedim ya anahtar, ama sigortada sigortaya herhangi bir röle bağlayamazsınız. Elinizle açıp kapanı, kapamanız gerekiyor. Mekanik olarak kendinizin kontrol etmesi gerekiyor.